Merhaba sevgili yaylar, yükselen ve ay burcu yay olanlar. Bakalım 2020, ay konuşamadım. <laughs> Ekim 2020 için sizlerin mesajları nelerdir? Bunlar genel okumalar. Yükselen ve ay burcunuzu da mutlaka dinleyin. Hatta bir zahmet doğum haritalarınıza bakarsanız <laughs> 2. 4. 5. ve 6. evlerinizde konumlanan burçları da dinleyin derim. Genel bir resim görebilmek için. Evet, genel yorumlar için 3 kart seçeceğim. Para durumu için de bir kart seçeceğim. Ardından ilişkisi olanlar ve olmayanlar için aşk kartlarından birer kart seçeceğim. Evet. Tekrar hoş geldiniz sevgili yaylar. Aslında harika enerjiler var. Bakmayın burada ölüm kartının çıktığına. <laughs> Gayet güzel enerjiler görüyoruz. Bir zafer var. Öncelikle onu söyleyelim. Ekim 2020'de bir zaferiniz var. Zaferinizi taçlandıracaksınız hatta ve ilan edeceksiniz. Muhtemelen başınıza çok güzel bir şey geliyor. <laughs> Bunu duyuracaksınız. İlan edeceksiniz insanlara. Dediğim gibi. Belki de takdir göreceğiniz, isminizin duyulacağı bir işe imza atacaksınız. Tabii bu iş yaşamında da olabilir. Aile içinde de olabilir. Yani önemli bir işe imza atacağınızı söyleyebilirim genel anlamda. Ve bu bence hızlı bir gelişme. Yani uzun süredir kovaladığınız bir şey belli ki ama sonucu hızlı bir şekilde alacaksınız. Belki süreç uzun olmuş olabilir ama hızlı bir şekilde alacaksınız ve kutlamanız var. Bu çok önemli. Bu tip kutlama kartları aynı zamanda organizasyonlara da işaret eder. İşte düğün gibi, nişan gibi örneğin. Veya bir terfi de olabilir bakın bu. Yani hem zafer, zaferin ardından kutlama. Ve buradaki ölüm kartının da aslında anlamı o yüzden daha iyi bir ifade içeriyor. Çünkü nedir? Ölüm bir hayatın bitişi, başka bir hayatın başlangıcıdır. Bu bütün dinlerde, inanışlarda böyledir. Bu da demek oluyor ki aslında Ekim ayında belli ki Ekim ayına kadar süregelen durumları bitirip yeni hayatınıza başlıyorsunuz. Yenileniyorsunuz. Kendinizi yeniliyorsunuz. Müthiş bir enerjiyle, büyük bir dönüşüm enerjisiyle Ekim ayında güzel bir başlangıca imza atıyorsunuz gibi bir haliniz var. Maddi açıdan da aslında çoğu bitti azı kaldı gibi bir mesajımız var burada. Biliyorsunuz 8 numaradır. Ardından işte 9-10 gelir, seri biter. Uzun süredir çalışıyorsunuz. Emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz, belki de beklediğiniz paranın veya terfinin geleceği bir dönem. Aradığınız bir iş varsa onunla ilgili de güzel bir haber alacağınızı söyleyebiliriz. Çünkü sabırla çalışan meyvesini illaki alacaktır. Ama buradaki yani hem zafer hem kutlama hem yeni bir başlangıç belli ki maddi anlamda da size çok güzel kapılar açıyor. İlişkisi olanlar için ama küçük bir uyarı var burada. İlişki sorunlarını şifalandır demiş. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Bu cümleyi tekrar ediyorum. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden. Belli ki iş ortamında maddi açıdan bir takım mutluluklar var ama ilişkide ufak tefek, yani duygusal yaşantınızda, ilişkisi olanlar için konuşuyorum, ilişkisi olan yaylar için ufak tefek sorunlar varmış gibi ama bunları büyütmeye gerek yok. Bunları şifalandırmak, çözmek de sizin elinizde. Bunu sakın unutmayın. İlişkisi olmayanlar içinse gerçek sevgi kartı geldi. Yani belli ki sevginize karşılık alacağınız bir dönem. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama, aşkım gerçek. Bir daha söylüyorum, aşkım gerçek. Belli ki buradaki zafer ve kutlama ilişkisi olmayanlar için böyle şekillenecek. Yani gerçek sevginizi keşfedeceğiniz, gerçek sevginizin keşfedileceği bir dönem. Çünkü burada da aslında bir ilan etme. İnsanlara göster, bakın burada da bir kutlama var demiştik. Belki de ilişkisi olmayanlar için bir ilişkinin başlangıcı ki burada ölüm kartıyla da bir başlangıç olduğunu söylemiştik zaten. Evet, beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Yükselen ve ay burçlarınızı da mutlaka dinleyin. Güzel bir ay diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.